Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün kışın başlarında ben sizler için tek renkli bir model hazırlamıştım. Videolarımda bir aksilik oldu, yanlışlıkla silmişim. Ama bugün tekrar aynı modeli paylaşmak istedim. Bu defa modeli iki renkli olarak çalıştım sizler için. Köpürtme garantili bir lif. Yapısı dokusu oldukça kalın ve yumuşacık puf puf olan bir model. Ben iki renkte çalıştım. Sizlere fikir vermesi amaçlı kenarına da bu şekilde örümcekli bir model uyguladım. Burası da modelimin arka yüzü. Ben evde kalan iplerimi değerlendirdiğim için model anlatımını evde kalan iplerimle yaptım. Siz tabii ki lif ipiyle örmeyi tercih edin. İster tek renkle, isterseniz de iki renk veya daha fazla renklerle bu modeli rahatlıkla çalışabilirsiniz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Başlangıç için zincir çekerek başlıyoruz. Şu şekilde her model için öncelikle bir yuva oluşturuyoruz ve her yuva için 4 tane zincir çekerek başlıyoruz. Yeterli uzunlukta zincirimizi çektikten sonra bir tane zincir çekiyorum ve yanındaki zincire batıyorum. Burada bir tane küçük bir sık iğne şeklinde yuva oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. zincire batarak sık iğne şeklinde zincirimi buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. zincire batarak buraya zincirimi sabitliyorum. Bu şekilde ilk sırayı 5 zincirle delikler oluşturarak tamamlıyoruz. Bu şekilde 5 zincirle ilk sıramızda delikleri oluşturarak tamamladık. 2 tane zincir çekiyorum ve örgümü ters çeviriyorum. Hemen ilk boşluğa batıyorum ve sık iğne örer gibi burayı sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum ve iki deliğe şekilde önce birinciden sonra ikinciden geçiyorum. Şu şekilde kıvırırsak daha iyi anlarsınız. İki deliğime aynı anda girerek 1 doluyorum, 2 doluyorum, 3 doluyorum, 4 tekrar doluyorum, 5 tane dolgu yapıyorum. Bu 5 dolguyu hepsini bir kere de bir ilmekle topluyorum ve bir tane ilmekle burayı sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 tane daha zincir çekiyorum ve örgümüzü çeviriyoruz. İlk dolgumuzu yaptık. Hemen yanındaki boşluğa giriyorum ve sık iğne örer gibi zincirimi buraya sabitliyorum.
1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum ve aynı şekilde dolgumu yaptım. Bakın burası bir sonraki sık iğne şeklinde zincirimi sabitlediğim yer. Burayı ortadan ikiye kıvırıyorum ve iki deliğime aynı anda girerek 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ilmek çekiyorum. Bu ilmekleri bir kere de topluyorum ve bir zincirle burayı sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum ve örgümü tekrar bakın düzeltiyorum. Dolgumun hemen yanına boşluğuma giriyorum ve bir kere de zincirimi sık iğne örer gibi buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bu sefer kıvırmadan göstereyim ki tam anlayabilin. İlk delikten ikinci deliğe geçiyorum ve buradan ilmeğimi uzatıyorum. Başını doluyorum. Aynı şekilde ilk delikten ikinci deliğe girerek 2 başını doluyorum. 3 başını doluyorum. 4 başını doluyorum. 5 tane aynı şekilde ilmek çekiyorum. Ve bu ilmekleri bir kere de topluyorum. Bir tane zincirle de burayı sıkıştırmış oluyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Dolgumun yanındaki hemen bitimine boşluğa giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Aynı şekilde bakın zinciri battığım boşluğa, ilk boşluktan dolgumu yaptığım boşluğa, aynı şekilde boşluktan ikinci boşluğa geçiyorum. Şu şekilde bunu ikiye katlarsak daha iyi rahat örebilirsiniz. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ilmek çekiyorum. Bu ilmekleri bir defada toplayıp bir zincir çekiyorum. Sonrasında 4 tane zincir çekip dolgumun hemen yanına boşluğa rastgele girerek zincirimi buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum ve son boşluğuma girerek son dolgumu yapıyorum. Tekrar zincirimizi çektik. Dolgumuzun yanına boşluğa buraya zincirimizi sabitledik. Şimdi ilk sıramız bitti. Şu şekilde ilk dolgularımız bitmiş oldu.
Tekrar 2 tane zincir çekiyorum ve örgümü ters çeviriyorum. İlk boşluğuma giriyorum ve burada bir tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Bakın dolgum ön tarafta. Şu şekilde üzerinden girerek bir tane ilmek çekiyorum ve burayı örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir sonraki dolgum için hazırlık yapıyorum. Burası dolgumun tepe kısmı. Zincirler bakın zaten kendiliğinden bir araya gelmekte. Bu boşluklardan bir tane ilmek çekerek araya delik oluşturuyoruz. 5 zincir çekiyoruz. Dolgularımızın kenarlarında zincir çekerek buraya sabitlemiştik. O zincirlerin önce birincisinden sonra ikincisinden geçiyoruz ve bir tane ilmek çıkartıyoruz. Bu ilmeği bir kere de örerek deliğimizi oluşturuyoruz. Aynı şekilde bakın dolgularımızı üzerindeki zincirleri şu şekilde birleştiriyoruz ve bu zincirlerin arasından giriyoruz. Bir tane ilmek çıkartıyoruz. Bu şekilde tek renkte de yapabilirsiniz. Her sırasını ayrı bir renkte yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın son dolgumu yaptıktan sonra 5 tane zincir çektim ve son boşluğuna girdim. Burayı da aynı şekilde bir tane delik oluşturdum. Bu kısmı çok önemli. İlk başlangıcında da bakın ilk alt hizanın üzerine bir delik oluşturduk. Bu şekilde her deliğin üzerine yeni bir delik oluşturmuş oluyoruz. Son dolgumuza girdikten sonra da 5 tane zincirle buraya bir tane yuva oluşturuyoruz ki modelimiz eksilerek gitmesin. Şimdi burada ikinci rengimize geçiş yapıyoruz. Bu beyaz rengimizi şuradan keselim, elimize takılmasın. Diğer rengimize geçiyoruz ve bir önceki sıradaki aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Renkli ipimi geçirdim beyaz ilmeğimin içerisinden ve bir iki tane burada zincir çektim. Hemen ilk boşluğa giriyorum ve burayı sık iğne örer gibi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim ve başını doladım. İlk dolgumun üzerinden önce birinciden sonra ikinci delikten geçiyorum ve şu şekilde ikiye katlıyorum ki işim kolaylaşsın. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane dolgu yaptım. Ve bu dolguları bir defada toplayıp bir zincir çektim. 1, 2, 3, 4 tane daha zincir çekiyorum. Örgümü açıyorum. Dolgumun yanındaki boşluğa girerek zincirimi buraya sabitliyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum.
Bu defa ikinci dolgumun üzerine. İlk sıradaki yaptığımız işlemlerin aynısını yapıyoruz. İlk delikten giriyoruz, sonra ikinci deliğe geçiyoruz. Ve bu şekilde buradan ilmek çekiyoruz. Başını doluyorum. 2, başını doluyorum. 3, başını doluyorum. 4, başını doluyorum. 5. Bu ilmeklerin hepsini bir defada topluyoruz. Bir tane zincirle bu ilmekleri sıkıştırıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane daha zincir çekip dolgumuzun yanındaki ara boşluğuna girerek burada zincirimizi sabitliyoruz. Her dolgunun üzerine bu şekilde önce birinci delikten sonra ikinci delikten geçerek örüyoruz. Şu şekilde ikiye katlarsanız işiniz kolaylaşacaktır. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik ve aynı şekilde dolgumuzun tepe kısmına yeni bir dolgu daha yapmaya devam ediyoruz. 4 tane daha zincir çekiyorum. Örgümü açıyorum. Yan boşluğundan buraya zincirimi sabitliyorum. Bu şekilde devam edecek. Dolgularımızı yaptıktan sonra üzerinden 5 zincirle yeni bir delik oluşturduktan sonra tekrar renk değiştirerek diğer dolgularımızı yapmaya bu şekilde devam ediyoruz. Ben bir tane de şu kenar motifinden göstermek istiyorum. Son dolgumuzun üzerine dolgumu yaptım. 5 zincirle ara boşluğuna batarak sıramı tamamladım. Şimdi kenarındaki yaptığım motifi de göstermek istiyorum. Bir tane ilmeğimi uzatıp örümcek, tekli örümcek yaptım. 5 zincir çekiyorum ve örümceğimin tepesine batıyorum. Bir kere de toplayarak buraya bir tane pipirik oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Aynı yere batarak ikinci pipiriğimi oluşturuyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum ve aynı yere batarak üçüncü pipiriğimi oluşturuyorum. Bir tane zincirle burayı sabitliyorum. Uzunca çektiğim ilmeğimi örerek buraya bir tane daha örümcek oluşturuyorum. Ve bir boşluk vererek ikinci boşluğuma bu örümceğimi sabitliyorum. Kenar oyasını da bu şekilde yaptım. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Lütfen YouTube kanalımı takip etmeye devam edin.